Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nazar boncuklu anahtar yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi bugün size bu şirin nazar boncuklarını anlatacağım. Başlayalım. Ben lif ipiyle yapıyorum. Kalan artı lif iplerim vardı. Onları değerlendirmek için bu şekilde kullanıyorum. Öncelikle 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu çektiğimiz 6 zinciri de sona alıp birleştiriyoruz. Bu yaptığımız yuvarlağın üstüne 2 zincir çekiyoruz. 1, 2. İpimizi üstüne alıp alttan şu şekilde geçirip birleştiriyoruz. Tek seferde değil ama şöyle 1, 2. Yine aynı şekilde ipimizi üstten alıp alttan geçirip 1, 2. Bu işlemi tam bu daire bitene kadar tekrarlıyoruz. Bu şekilde bir yuvarlağımız oldu. Burayı tam bitirmeden önce sarı ip ekliyoruz. Şöyle buraya hemen sarı ip alalım. Şuradan geçiriyoruz. Hepsini birden alıyoruz. Artık lacivert iple şeyimiz kalmadı. Onu kesebilirsiniz. Yine üstüne 1, 2 diye zincir çekiyoruz. Altına atıp üstten şöyle, pardon, şöyle üstüne alıp alttan, altta yaptığımız yuvarlakta nasıl olduysa bu sırayı da bu şekilde hepsini geçiyoruz. Sadece bir boşluğa bir defa değil iki defa atıyoruz. Çünkü ben lif ipiyle yapıyorum. Lif ip çok ince bir ip olduğu için daha böyle boş durmasın diye iki aynı boşluğa iki defa atıyorum.
Bu şekilde yine bir yuvarlağımız oldu. Buna şimdi de beyaz ipimizi ekliyoruz. Yine aynı şekilde bu beyaz sırayı da daha önceki sıralarda nasıl geçmişsek burada da aynı şekilde geçiyoruz. Yine üstüne 2 zincir. Üstten alıp alttan geçirip şu şekilde 1, 2 diye geçiriyoruz. Şöyle yine üstten alıp altına. Oldukça basit ve yapılması çok kolay. Siz de yapıp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Hiçbir zorluğu yok yani. 10 dakikada bitiyor. Aynı boşluğa 2 defa atıyoruz. Bu şekilde bir sırayı daha bitiriyoruz. Burayı kapatmadan önce yine bir başka diğer ipimizi takıyoruz. Ben bunda da patik ipi kullandım. Simli. Çünkü daha hoş gözüküyordu. Bu yüzden. Şu şekilde burayı da kapatıyoruz. Yine üstüne 2 zincir çekip bu sefer her bir boşluğa 2 değil bir defa atıyoruz. Çünkü patik ipi kalın olduğu için bu şekilde. Arkadaşlar bu arada kanalımı ben yeni açtım. Bana abone olursanız, yorum yazarsanız, videoyu beğenip beğenmemeyi gerçekten çok mutlu olacağım. İnşallah beğenirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum.
Bu şekilde komple her bir boşluğa iki defa değil bir defa atıyoruz. Bunun sebebi bir sonda kullandığım mavi ipim patik ipi olduğu için kalın bir ip, bu yüzden. Bu şekilde bütün sıraları böyle geçiyoruz. Bu son sıramız. Başka bir şey yapmayacağız. Bu şekilde bu sırayı da bitiriyoruz. Bundan iki parça yapacağız. Birini ön, birini de arka olmak üzere kullanacağız. Şimdi bu ön yüz olacak. Bunu da arka yüz olarak kullanacağım. Bu şekilde. Bunu böyle arkadan alıp buradan geçiriyorum. Bu şekilde bütün kenarlarını böyle geçeceğim. İçine de son biraz kala pamuk koyacağım. Daha güzel gözükmesi için. Bu şekilde şöyle alıp şu şekilde buradan böyle alıp kenarlarını bu şekilde dikiyoruz. Şimdi de şu başlıklarını yapmak için de 15 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu yaptığım zinciri de buranın altına dikiyorum. Yine ipim kaçtı. Evet, oldu bu sefer. Böyle bu şekilde bütün kenarlarını böyle geçiyorum. Bu şekilde az bir kala bunun içine pamuk koyacağım. Bu şekilde pamuklarımı içine koyuyorum.
Biraz daha pamuk koyacağım. Evet, şimdi iyi. Şimdi geriye kalan bütün kenarlarını dikeceğim. Arkadaşlar videomu beğenip beğenmemeyi unutmayın. Yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ben bir kelime bile olsa yorum yazın. Bu şekilde burayı bitiriyorum. Sona kalan ipimi de şöyle çakmakla yakacağım. Bu şekilde nazar boncuklu anahtarım bitti. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.